Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün Discord'dayım. Yeni moderatörüm Bad Brothers, Hüseyin kardeşim konuğum olacak bu videoda. Hoş geldin Hüseyin, Bad Brothers.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ya Allah şükür seni sormalı.
Daha soruyu sormadım ama. Nasılsın?
Hadi oldu.
<laughs>
Allah şükür iyidir. Hızlı gittik azıcık.
Evet, biraz 120'ye taktık herhalde ya.
Hızlı hızlı üzerime.
Evet. Aynen.
Yavaşlayın azıcık.
Olacak öyle ya. Az önce bir teknik sorun oldu.
Ya arada bir.
Bu videoyu aslında ikinci çekişimiz. Az önce videoya benim sesim gitmiş ama Hüseyin kardeşimin sesi gitmemiş.
Ben bu konuyu sildim.
Küçük bir ayar yüzünden, yani yaptığım küçük bir hata yüzünden videoyu sildim. Şu an yeniden kayıt ediyorum. Evet, şimdi aynen.
Yani ufacık bir hata yüzünden oyun bile beni dışladı.
Ve bundan bize ne diyenleri duyar gibiyim. O zaman hiç uzatmadan konuya gireyim. Biliyorsunuz bizim bir Discord sunucumuz var. Şu anda içinde bulunduğumuz Prophet Discord'u. Benim ve destekçilerimin Discord'u. Şundan bahsedeceğim. Discord'umuzda moderatör, yani yardımcı moderatör açığımız var. Bazı güvenilir kardeşlerimizi arıyoruz. Moderatör olmak için gereken şartlar şunlar. Kendinizi güvendirmeniz yeterli. Mesela bugün yeni bir üye gelir. Discord'umuza yeni bir kardeşimiz gelir. Moderatör olmak istediğini söyler. Bizim de şartlarımız kendini güvendirmesi. Bu bir ayda sürebilir, 5 ayda sürebilir ya da bir haftada sürebilir. Kendini güvendirdiği anda zaten ben gerekli işlemleri kendim yapıyorum. Moderatör açıklarımız var. Yardımcı moderatör arıyoruz. Bunun bilincinde olun. Bunu bilin. Güvendiğimiz insanları moderatör yapacağız. Evet Bad Brothers, demek istediğim şeyler var mı? Videoyu bitirmeden önce.
Ya yok.
Evet. Yeni...
Sadece tek bir isteğim var.
Tabii ki.
Senin videonu beğenip abone olmayıp da Discord'a gelenler olursa İT'lerle kendim ilgileneceğim.
Evet. Yani harbiden bu söylediğin mantıklı. Şöyle yani YouTube'dan abone değil ama Discord'umuza geliyor. Yani hem YouTube abone olun.
Kaçak yolcu be ya.
<laughs> YouTube'dan aboneliğinizi esirgemeyin. Discord'umuza da gelin. Bunlar bana kafidir yani. Evet. Yeni moderatörlerimiz bakalım kimler olacak.
Vallahi hemen roket atarım artık.
Aslında birkaç moderatörümüz var. Yeni moderatörüm tabii Hüseyin kardeşim Bad Brothers. Bugün moderatörüm oldu. Uzun zamandır kendisini tanıyorum. O da beni tanıyor.
Aynen.
Her videomu da izliyor sağ olsun. Yorum yapıyor, like'ını esirgemiyor.
Ah her daim.
Eyvallah, canın sağ olsun. Canımsın.
Canın sağ olsun başın sağ olsun der gibi oldum ben.
Evet. Yok ya. <laughs> Yok öyle demek. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Hüseyin eşlik ettiğin için sağ olasın. Umarım hızlı
Her daim.
bir şekilde moderatör açığımızı kapatırız. Başka videolarda görüşürüz.
Sunucumuzu geliştiririz.
Kendinize iyi bakın.